Tabii en temel farkı şu. Bilim ve ideoloji dediğimiz şey insanın içinde doğduğu çevreye dair imani fikretmesi, araştırması, sorgulaması ve bilgilerini olabildiğince dakikleştirerek kendisi ve diğer nesneler hakkında bir kanaat edinmesi şeklinde ortaya çıkar. Din ise böyle değildir. Din insanın bir arayışı neticesinde zihninde beliren fikirlerin dakikleştirilmesiyle elde edilen bir şey değil. Din ilahi bir şeydir. Yani din bir tür vahiy tecrübesine mazhar olan insanın Allah insanlık için neyi hayır neyi şer gördü, bunu o kimseye bildirmesiyle, yani bu tebliğe mazhar olmasıyla elde ettiği ve diğer insanlara ulaştırdığı bir şeydir. Din bu anlamıyla ilahi bir vazdır derler eskiler. Yani Allah tarafından vaz edilir. Bu aslında oluşum süreci, yani bu bilgiye erişme veya din dediğimiz inanç ve davranışlar kümesiyle bilim ve ideoloji dediğimiz inançlar kümesinin ortaya çıkışıyla ilgili bir ayrım. Bir de bunların alt karakterleri var. Dinin temel kavramı Allah'a teslimiyettir ve kulluktur. Ama bilim ve ideolojinin temel kavramı teslimiyet ve kulluk değildir. Eğer bilimde teslimiyet ve kulluk ortaya çıkarsa, bunlar çok eskiden tartışılmış meseleler. Ebu Süleyman Sicistani diye Farabi sonrası Bağdat döneminin felsefe halkasının reisi bir filozof var. Onun tabirleriyle söyleyelim. Bilimde asıl olan eleştirme ve araştırma, dinde asıl olansa teslimiyet ve kulluk. Eğer bilime teslimiyet ve kulluğu taşırsanız bilim tıkanır. Nesneler hakkındaki bilgi edinme kanallarımızı yok ederiz. Ve bilimin özüne aykırı bir şey olduğu için bilim ortadan kalkmaya başlar. Dinin kendisine de o ilahi vaz dediğimiz şeye eleştiri ve tartışmayı taşırsanız özüne aykırı bir şeyi taşımış olursunuz. Fakat bu şununla karıştırılmamalı. Her ikisinde de, yani dinde de bilimde de zaman zaman bunların yaklaşmasına sebebiyet veren şey o. Anlama çabası aslı oluşturur. Yani biz insanlar bir şeyi anlamak ve o anlayışımızdan bir davranış projesi ya da davranış kuralları yahut belli bir davranışı üretmek istediğimiz için bilimde de, dinde de, ideolojide de benzer bir çaba içerisinde bulunuruz. Yani biz daima anlamaya çalışırız. Bir dine inanmak bizim için anlama garantisi değildir. Yani biz İslam'a inandık diye İslam'la ilgili doğru kavrayış ve isabetli davranış bizim için çantada keklik değildir. Bir bilim geleneğine mensup olduk yahut bir bilim insanları cemaatinin parçası olduk diye o bilim geleneğinde, o bilim insanlarınca dile getirilen inançlar kümesinin ya da uygulamalar kümesinin bizim için çantada keklik olduğunu söyleyemeyiz. Her ikisi de eşit düzeyde bizim anlama çabamızı içerir. Bu anlama çabası kendi içerisinde tartışmayı da barındırıyor.
Münazarayı da barındırıyor. Bu bakıma din etrafında oluşan düşünce ile belli bir bilimsel çalışma neticesinde elde edilen, ulaşılan düşünce çok benzer birbirine. Bu açıdan bakıldığında bilim ve din üzerine oluşan tefekkür arasında oluşum süreçleri, oluşumun yöntemi, yani o bilgiyi elde etme yöntemi bakımından farklılık bulunmaz. Ama anlamaya çalıştığımız şeyin birisinin kaynağının ilahi, diğerinin insani çabayla elde ediliyor olması bakımından farklılıklar vardır. Bu işin bir tarafı. Bir tarafı da şu. Din ilginç bir şekilde her ne kadar tanımlanmış kulluk fiilleri barındırsa da insanın bütün çabasını kulluk olarak değerlendirir ve bu anlamda bilimsel ya da ideolojik bir çabayı da ihtiva eder kendi içerisinde. Yani siz bir bilimsel araştırma yaparken de kulluk fiili yaparsınız ya da tersini yaparsınız, yani ilahi rızaya uygun ya da ona uygun olmayan bir fiil yaparsınız ve bunun neticesinde kulluk kapsamında değerlendirilir yaptığınız eylemler. Yani dinilik dediğimiz şey kapsam olarak çok geniştir. Bir şey ekleyerek tamamlayalım. Din çok şeyle ilgilidir. Daha doğrusu her şeyle ilgilidir. Din insanın arzularıyla alakalıdır. Umutlarıyla alakalıdır. Zenginliğiyle alakalıdır. Fakirliğiyle alakalıdır. Dinin bir alanı yoktur. Din sahibi vardır. Dini yaşayan insanlar vardır. Ama dinin ilgili olduğu sadece belli bir konu yoktur. Bilimler belirli konularla ilgilidirler. İdeolojiler ne kadar kapsamlı olurlarsa olsunlar belli bakış açısıyla ilgilidirler. Din bütün bu bakış açılarını, bütün bu bilgiler kümesini içerip onlarla meşbu olabilen, onların nasıl anlaşılacağını, nasıl değerlendirileceğini, nasıl hayat tarzı haline getirileceğini etki eden üst bir şemsiyedir. O nedenle dini bir ideolojiye indirgemeye çalışmak, dini bir bilimsel öğretiymiş gibi algılamaya kalkmak, tarih içinde, tarih boyunca bunun bir takım örnekleri olmuştur ama bunların tamamı gelip geçen şeylerdir. Din daha üst bir inançlar ve uygulamalar kümesini ifade eder.